Vatan için gösterdikleri kahramanlıkları hiç unutulmayacak gazilerin günüydü geçen pazar. Gerçi bizim için hep Gaziler Günü ama gazilerin Nazan annesi olarak tanınan Güç Biriliğine İlk Adım Derneği Genel Başkanı Zeynep Nazan Soyer. Stüdyo konuğu Zeynep'i görünce şaşırdım şimdi Nazan Hanım. Zeynep'i hiç bilmiyorum ya, Nazan Soyer diye kullanıyorsun. Nazan Soyer stüdyomuzda. Nazan Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle?
Çok teşekkür ediyorum.
Çok iyi görünüyorsunuz.
Çok sevgiler sunuyorum, saygılar sunuyorum. Ve bu çok önemli günde beni davet ettiğiniz için tüm T R T camiasına, şahsınızda tüm T R T mensuplarına sonsuz saygı ve sevgilerimi sunuyorum ve gazi evlatlarımın ayrı ayrı selam ve sevgilerini getirdim.
on dokuzunda çok sağ olun efendim.
Teşekkürlerini getirdim.
on dokuzunda biz tabii pazar günü yayında değildik. Pazar günü yayında olsam hemen sizi alırdım tekrar orada ama e, bugün bugüne geldik.
Eksik olmayın.
İyi de oldu. Öncelikle isterseniz bir derneğinizden bahsedelim.
Evet.
Güç Biriliğine İlk Adım Derneği, iki bin yedide kurduğunuz derneği.
Evet.
Neler yapıyoruz? E, hangi alanlarda faaliyet gösteriyoruz?
Evet, e, Güç Biriliğine İlk Adım Derneği emeğin, sevginin ve fedakarlığın eseri olarak e, e, dünyaya getirdik bu derneği ve ilk adımla başladık.
Hı hı.
E, biliyorsunuz uzun yolculuklar ilk adımla başlar.
Aynen. Her şey ilk adım.
E, evet, nifaksız bir anlayışla derneğimizi e, güzel kalpli insanların e, gayretleriyle, gönüllülerin, e, evet tamamen gönüllülerin e, şefkatli elleriyle ve yürekleriyle e, kurduk ve e, inşallah e, bu yolculuğu bizden sonra e, devralacak e, vatanımızın değerli evlatlarına bırakacağız tabii ki.
Tamamen gönüllülerle tabii. Hı hı.
Ama e, şimdilik gücümüz e, yettiğince e, bu yolculukta e, çalışacağız, çok çalışacağız.
Hı hı.
E, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi e, muvaffakiyetler, evet muvaffak olunabilir ama o muvaffakiyetle yetinmemek gerekiyor.
Hı hı.
Çok da övünmemek gerekiyor. E, muvaffakiyete e, muvaffakiyetler eklemek gerekiyor.
Evet.
Bunun için de çalışmak gerekiyor.
Peki Nazan anne, şimdi e, gazilerimiz için birçok etkinlik yapıyorsunuz. Amacınız tamamen gazilere yardımcı olmak.
Evet. Sadece gazilere değil, ee, burada e, tabii ki şehit ailelerimize de zaman zaman e, tabii onlara da e, buradan e, sonsuz saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum ve e, acılarında sabırlar diliyorum.
Hı hı. Şimdi, tabii şehitlerimizin yakınlarına. Hı hı.
E, Allah onlara çok güç kuvvet versin.
Hı
Çünkü zaman zaman evleri de ziyaret ediyorum.
hı.
Ee, tabii e, gazi evlatlarım e, yoğunlukta, çünkü gaziler e, yaşayan şehitler e, Selver'cim.
Hı hı. Hı hı.
Selver'cim diyorum çünkü siz bana anne diye hitap ettiğiniz için ben de size isminizle hitap ediyorum, müsaadenizle.
İşte buyurun. Tabii.
E, tabii e, gazilerimizin çok e, sorunları var, ailece sorunları var. E, tabii ben e, eşlerine de kahraman gelinlerim diyorum.
Hı hı.
E, evlatlarıyla ilgili sorunlar var, eğitim sorunları var. E, ama e, el birliğiyle e, bize böyle bir görev verildi Yüce Rabbim tarafından.
Hı hı.
<laughs> E, biz de bu görevi e, kahramanlıkları için ölçü bulunamayan, her değerin üzerinde olan e, Güneydoğu gazilerimizi e, ne kadar çok moral verebilirsek, onları ne kadar çok yaşama bağlayabilirsek ve onlarla e, ne kadar kucaklaşabilirsek e, o denli e, görev yapmış olmanın huzurunu duyacağız ve ben buradan da e, Yüce Türk e, ulusuna seslenmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bizi gecenin bu saatinde e, izleyen kısmına, ama bugün e, emin olunuz ki sizi e, yurdun çok çeşitli illerinden gazi evlatlarım, aileler, gönüllülerimiz, akrabalarım e, gerçekten e, sizi çok seviyorlar, takdir ediyorlar ve e, çünkü sizler bizim her etkinliğimizde T R T olarak, başta T R T Genel Müdürümüz, Müzik Dairesi Başkanımız her zaman çok ilgi gösterdiler ve bizim her etkinliğimizde hiçbir ücret talep etmeden çocuklarımıza moral vermek üzere Faruk Salgar Hoca'nın da delaletiyle çok değerli sanatçılar geldi.
İzleyen kısmına. <laughs> Aman efendim ne büyük onur. Sağ olsunlar. Hı hı.
Ben onları çok seviyorum. Buradan da kendilerine çok sevgiler gönderiyorum.
Tabii e, yani T R T olarak bu kadarını yapmamız lazım yani sonuçta. Biz sizin televizyonunuz tabii çok doğal yani.
Eksik olmayın. Çok sağ olun. Çok teşekkür ed- ediyorum. Ee, sizi seyreden, yani bu gece çok e, dostlar var.
Kalabalık. Şimdi o seyredenlerin tabii büyük bir ihtimalle seyredenlerin taleplerini de siz almışsınızdır gelmeden önce.
Aldım.
Mesela ne, ne gibi ihtiyaçları, ne gibi sıkıntıları var, neler istediler siz gelirken sizden?
Şimdi ondan önce efendim siz demiştiniz ya, orada yarım bırakmayayım isterseniz GBİAD'ı bitireyim.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, Güç Birliğine İlk Adım Derneği ne yaptı diye soracak olursanız üç yıl içinde epeyce şeyler yaptı.
Hı hı.
Ee, ben kürsü konuşmalarımda şunu söylüyorum. Dünyayı kurtaracak iki şey var e, sevgili dostlar, e, sevgili gönüllüler ve gönül bahçesinin kapısını kilitlemeyen sevgili Türk halkı. E, iyilik yapmak, iyilik yapmak bu dünyayı kurtaracak ve e, güven ve güvenilirlik bu dünyayı kurtaracak.
Hı hı.
Tabii ki sevgi en önemlisi. E, bütün bunlar e, inşallah e, sıkıntılarımızı e, giderecektir diye düşünüyorum. Ne kadar çok iyilik yaparsak o kadar çok e, Daha ileriye gideceğiz.
İnşallah daha şimdi siz...
Gökyüzüne öyle erişeceğiz.
Şimdi aslında siz onu uzun uzun sakın anlatmayın çünkü o kadar süremiz yok ama şu dosya, yani şuradan göstereyim dosyayı. Bu dosyanın içerisinde Güç Biriliğine İlk Adım Derneği'nin iki bin yediden, yani kurulduğu zamandan bu zamana kadar yaptığı etkinlikler var.
Hı hı. Hı hı.
Sayfa sayısı korkunç, yapılan etkinlik sayısı, etkinlik sayısı inanılmaz.
Hı hı.
Yani şu dosyayı dolduracak kadar etkinlik yapmış Güç Biriliğine İlk Adım Derneği.
Evet.
Ve asıl amaç tamamen gazileri desteklemek amacıyla ve şehit, şehit ailelerine yardım amacıyla.
Sel. Evet. Evet. Mutlaka Selver'cim, burada <clears throat> çok önemli bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı.
<clears throat> Biz e, bugüne kadar yedi akülü sandalye <clears throat> aldık gazilerimize ve beş adet taşınabilir görme engelliler için okuma aleti aldık.
Hı hı. Hı hı hı.
yedi adet de akıllı klozet aldık. Akıllı klozet nedir? İki eli ve iki gözü olmayan gazi evlatlarımıza evet temizliklerini rahat yapabilme adına, ailelerini, eşlerini de kurtarma adına çok önemli bir hareket yaptığımızı düşünüyorum.
Can Derneği, evet. Hı hı.
Ve e, iki adet de yine e, hasta yatağı armağan ettik. Ayrıca bizim çok önemli bir tarafımız da madalyonun diğer yüzü de e, çocukları okutmak.
Hı hı.
Burada lisede okuttuğumuz e, çocuklarımızı üniversite kazandıkları zaman burs vereceğiz demiştik. Şimdi elli iki çocuğumuza burs veriyoruz.
Harika.
Evet, ama tabii e, ben şunu söylüyorum. İnşallah e, bizi dinleyen e, kişiler, e, dünyanın iyiliklerle kurtulacağına inanan kişiler, e, inşallah e, bir katkı sunmak isterlerse doğru adresi bulsunlar.
Ha. O çok, o çok önemli.
Bizler doğru adresiz ama sadece bize değil, bütün derneklerimize tabii, bütün derneklerimize.
Tabii mutlaka bu yardım derneklerine de yapılması ama dernekler tabii bağışlarla ayakta duran yerler olduğu için özellikle e, sanıyorum hesap numaralarının bizde olması lazım.
Çok doğru.
O hesap numaralarını isterseniz bir aşağıya doğru verelim. E, kuşaklardan da görünsün en azından.
Hı hı. Hı hı.
E, o dernek bağış hesapları aşağıda görüyorsunuz. Yani Güç Biriliğine İlk Adım Derneği dediğim gibi gazilere e, ve şehitlerimizin yakınlarına, gazilerimizin ailelerine aynı zamanda yardımcı olan e, çocuklara burs veren bir dernek ve dolayısıyla hani bu, bu dernek tamamen bağışlarla ayakta kalıyor.
Hı hı. Evet, evet. Tabii.
Hani bunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Bu bağışlar içinde e, görünen hesap numaraları birisi Alternatif Bank Caddebostan Şubesi doksan altmış sekiz sıfır on dört kırk üç beş yüz elli dokuz Türk Lirası hesabıymış.
Unutmamak lazım. <clears throat> Evet. Çok sağ olun. Evet.
E, Ziraat Bankası Erenköy Şubesi dokuz yüz elli üç dört yüz pardon dokuz yüz elli üç kırk sekiz on beş kırk yedi seksen üç beş bin bir.
Evet. Evet.
Bu Türk Lirası. Bir tane daha hesap var. dokuz yüz elli üç dört yüz seksen kırk sekiz on beş kırk yedi seksen üç beş bin iki de Amerikan doları hesabıymış.
Evet. Evet.
Bu hesap numaralarını arada sırada devam ederken söyleyeyim.
Evet.
Gazilerimizin isteklerini alalım şimdiden.
Evet. Siz E, diyorum ki sizler de eğer kalplere bir mum ışığı yakabilmekte kibrit tanesi olmak istiyorsanız lütfen e, derneğimizi e, gözetiniz, kollayınız ve bizimle güç birliği yapınız. Biz efendim e, İstanbul Yardımsevenler Derneği, Alzheimer Vakfı, KASEV, Bakırköy Musiki Vakfı, KASTAV Rehabilitasyon Bakım Merkezi ile de e, güç birliği yaparak gazilerimizi e, evlendiriyoruz. Onlara aletler alıyoruz.
Hı hı.
Onların bebeklerine bakıyoruz. Mesela bir dördüzümüz var. Selver'cim lütfen yirmi iki Ekim'de doğum gününe geliniz.
Maşallah.
Dördüz ve e, Türkiye'de tek normal doğum gazi çocuğu dördüz.
Maşallah.
Evet.
Maşallah.
Şimdi e, bir şey daha söylemek istiyorum.
Buyurunuz.
Sadece bireysel e, şey e, katkı önemli değil.
Katkı.
Çalıştığınız iş yerinizde e, ne kadar kişiyseniz, çalıştığınız hastanenizde ne kadar doktorsanız, apartmanınızda apartman yönetici olarak dairelerden her bir daire üç lira beş lira ne kadar verebilirse onların toplamıyla da burslar temin edebilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Belki bir şahsa yüz lira veya yüz elli lira veya iki yüz lira fazla gelebilir ama kırk kişinin beş lira verdiğini düşününüz, iki çocuk okutursunuz.
Hı hı. Ama toplu olarak yapıldığı zaman. Evet, çok doğru.
Evet, şimdi gaziler.
Son mesaj alacağım Nazan anne sizden. Gazilerin şeyini alacağım.
Gazilerim.
Süremizi doldurduk çünkü. Hı.
Gaziler şunları istiyorlar.
Ne istiyorlar?
Efendim, Türk Hava Yolları'nda e, uçak biletlerinin ve V I P'in ücretsiz olmasını istiyorlar. Özellikle Nazan annelerine kıyamıyorlar.
Hı hı.
Çünkü Nazan anneleri onları geleneksel iftar yemeğinde uçaklarla getiriyor.
E, bunların hepsinin parası devlet şeyden çıkıyor, dernekten çıkıyor.
Pa- Dernekten çıkıyor.
Türk Hava Yolları niye böyle bir şeyi karşılamasın? Demir yolları yapıyor zaten. Türk Hava Yolları Genel Müdürlüğü'ne aktarmış olalım buradan. Peki bu bir.
İnşallah bu bir. İkincisi, eğitimde gazi çocuklarına daha çok olanak sağlansın isteniyor.
Hı hı.
Yüzde üç var e, ama o daha fazla olsun ve yardımlar daha çok olsun isteniyor.
Tamam, bu da Milli Eğitim Bakanımıza gitti buradan. Peki.
E, evet. Üçüncüsü efendim, Kore ve Kıbrıs gazilerinin kıyafetleri var ama Güneydoğu gazilerinin yok.
Hı hı.
E, tanınamıyorlar e, milli bayramlarda.
Hı. Hı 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 hı.
Bir kep olabilir, bir giysi olabilir ve bir çizme olabilir, farklı bir şey.
Ama bir sembole ihtiyaçları var.
Evet, mutlaka, çünkü ayırt edilmiyor.
Evet. Peki.
Hatta bundan dolayı bir gazi evladım düştü. E, e, hızlıca Kore gazisiyle e, konuşmak e, istenildi.
Hı hı hı.
Evladım düştü ve yaralandı.
Hı hı.
Onun için e, bu tip şeyler, evet, çok çok.
Bu tip şeyler. Onların da bir sembole ihtiyaçları var. Anladım. Peki.
E, sonra e, En çok da e, sakatlık derecesine e, bakılmadan en çok yirmi yılda emekli edilmeleri lazım. altmış beş yaşı beklememeleri gerekiyor.
Hmm.
E, e, çünkü çünkü bu çocukların dalağı yok, iki ayağı yok, kolu yok, gözü yok.
Bu Sosyal Güvenlik Kurumu'nu ilgilendiren bir şey.
Nasıl bu çocuklar e, ayakta otuz yıl, kırk yıl, iki bin otuz üç yılına kadar durabilirler?
Mümkün değil tabii. Doğru.
Evet, mümkün değil.
Peki.
En son şunu söylemek istiyorum müsaade ederseniz.
Buyurunuz. Estağfurullah.
E, menfaat sandalyeye benzer. Başında taşırsan seni küçültür. Ama ayağının altına alırsan seni yükseltir. Ben Güneydoğu Gazilerinin annesi olarak bana bu görevi veren Yüce Rabbime sonsuz teşekkürler ediyorum. Ve Türkiye'de şu anda Sivil Toplum Örgütü Başkanı olarak evlenmedim ve çocuğum yok ama binlerce çocuğum var ve anneyim.
Binlerce çocuğunuz var.
Bu çok yüksek bir mertebe. Buna layık olmaya çalışıyorum. Evlatlarım buradan sevgi ve saygılarımla kucaklıyorum ve lütfen gelin bizimle beraber olun. Her bir çocuğumun sadece başını okşasanız bu kafidir. Onlar bir teşekkür bekliyorlar, sevgi bekliyorlar, kucaklama bekliyorlar. Sizin şahsınızda ve size Selver'cim çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın, var olun, sağ olun.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Beni de buraya kabul ettiğiniz için çok çok teşekkürler.
Estağfurullah, ne demek, çok çok büyük. Yok, hiçbir yere çıkmıyorsunuz zaten siz. Yani buraya gelmenize bile şaşırdım için aslında. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
E, mesajlarınızı verebildiğiniz için çok teşekkür ederim. E, tekrar görüşürüz inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin size.
Her şey çok güzeldi.
Çok sağ olun efendim.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Çok mersi.
Var olun, eksik olmayın.
Çok sağ olun. Balkan